Soğan, biberiye, biber. Şurada salep var. Şu da limon. Bu da salep. Biberiye, biberiye, biberiye. Bunlar çimlendikten sonra biberiyeler daldan diktim. Çimlenince ayrı saksılara alacağım hepsini. Şurada da cennet hurmalarım var. 3 tane çimlenmiş. Gömdüm buraya. Burada da limonlarım var. Çimlenmiş, bitmek üzere. Bunları da ayrı saksıya alacağım şimdi. Evet, bir saksının içinde 1, 2, 3, 4, 5 çeşit ürün yetişmiş.